Sevgili izleyenler ve sevgili dinleyenler, şu anda e, hakikaten e, böyle Dadaş diyarının kokuları, eşsiz lezzetleri bizlerle buluştu. Meydan İnternet Haber Gazetesi ve Aksaray Sesi Radyosu'ndan bendeniz Sevgi Çemberi tarafından herkese mutlu günler dileklerimiz olsun. Sevgili Başkanım Erzurumlar, Aksaray Erzurumlar Derneği Başkanımız Mustafa Kaya ile kısa bir röportajımız var. Hoş güzel sohbeti var. Biz de buradan canlı yayınlarımızda sizlerle beraber olacağız. Sevgili Başkanım, öncesinde e, sizlere merhaba demek istiyorum.
Merhabalar Talat Bey. Öncelikle size, ekibinize ve yayın grubunuza teşekkür ediyorum. Fuarlarımıza teşriflerinizden dolayı da ayrıca mutluluk duyduk. Çok sağ olasınız.
Biz teşekkürler ediyoruz. Hakikaten e, her yıl düzenleniyor bu güzel eşsiz e, Erzurum yöresinin, Dadaş diyarının o güzel lezzetlerini Aksaray halkıyla buluşturuyorsunuz. Aksaray Erzurumlar Derneği olaraktan da biz de sizleri kutluyoruz. E, hakikaten geçmiş yıllara baktığımda kaçıncısı düzenlendi ben bile unuttum ama e, ben şöyle başlamak istiyorum. Kaçıncısıyla buluşturduk Aksaray halkını?
Evet e, Talat Bey, biz daha önce ufak e, çaplı etkinlikler yapıyorduk. Ama fuar, Yöresel Ürünler Fuarı'nın bu üçüncüsü. Her geçen günde ilgi, alaka biraz daha artıyor. Tabii Aksaray'da fuar yapmamızın sebebi şuradan başlayayım. Aksaray ve Erzurum iki kadim kent. Bunların kültürleri, yaşantıları, tarihleri hepsi birbirine uygun kentler. Dolayısıyla biz de Aksaray gibi kadim kentte yaşamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Burada yaşarken şöyle bir şey yapmak istedik. Dedik ki eğer biz bu kadim kentte yaşıyorsak, buradan Erzurumlar olarak bizi bağırlarına bastı, her şeyle bizi kabul ettilerse biz de kendi memleketimizin tadını, kültürünü buradaki insanlarla tanıştıralım. Mutlaka Aksaray'da birçok insan Erzurum'daki kültürü biliyordur. Ama buraya taşımak da farklı bir şeydi. Bunun için de biz bu üçüncüsünü yaptığımız fuarımızda işte önce tatlarımızı, lezzetlerimizi getirdik. Bunun yanında sadece Erzurum'la kalmadı. Türkiye'nin diğer yerlerine de farklı lezzetleri, farklı kültürleri taşıdık. Akşamları halaylarımız, türkülerimiz, e, fasıllarımız oluyor. Tabii Aksaray'da gençler, insanlarımız halaylarımıza eşlik ediyorlar. Bizlerle birlikte eğleniyorlar. Bu da bizi mutlu ediyor. Dolayısıyla biz de bu minvalde yaptığımız festivalleri her yıl yenisini ilave etmeye çalışıyoruz. Mesela bu sene e, bu akşam eğlencelerin içerisine sirk gösterilerini koyduk. Çocuklarımızı da unutmadık. Evet. Önümüzdeki hafta işte otuz bir ve bir e, Tarihlerinde e, iki gün sirk gösterimiz olacak. Çocuklarımızla şey, e, eğlendireceğiz. Bu vesileyle Aksaray'a bir farklı bir renk getirmek istedik. Bunu yaparken Aksaray bürokratlarımız, S T K'larımız, kurum müdürlerimiz, her şeyden önce hasreten teşekkür ederim. Siz basın mensupları bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadınız. Bizi ihya ettiniz. Bize olan güveniniz, bize olan ilginiz bizi son derece mutlu etti. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum burada sizin aracılığınızla.
Evet sevgili izleyenler, sevgili dinleyenler, hakikaten işte bu Erzurum yöresinin o eşsiz doğasıyla bizleri bütünleştirdiği için sanki oradaki e, o güzel e, yemeklerin yöresel lezzetlerinde işte cağ kebabı olsun, oltu taşları olsun, hakikaten de e, eşsiz yöreler, yöresel ürünlerini bizlerle buluşturan kıymetli başkanımıza da çok çok teşekkürler dileklerimizi göndermek istiyorum. Meydan İnternet Haber Gazetesi ve Aksaray'ın Sesi Radyosu olaraktan da bizler tekraren kıymetli başkanımız Aksaray Erzurumlar Derneği Başkanımıza çok çok teşekkürler dileklerimizi göndermek istiyorum. Ee, festival e, hakikaten işte ayın yirmi ikisi itibariyle başladı ve dört Haziran'a kadar da e, sürecek. Nerede olduğunu ben bir kez daha belirtmek istiyorum ki Aksaray Efor otopark alanında ve dört Haziran'a kadar da bu eşsiz lezzetleri, yöresel ürünleri de siz kıymetli Aksaray halkıyla buluşturmaya devam edecek. Bizden ayrılmayın.